Bazen kaybolmak aslında yeniden bulunmanın başlangıcıdır. Kendi içindeki derinliklere indiğinde gerçeği ararken karşına çıkan her yansıma seni bekleyen bir sırra işaret eder. Bu kitap yalnızca bir hikaye değil, her sayfası seni bambaşka bir dünyaya çekmek için yazılmış bir davet. Sorular, cevaplardan daha fazlasını vaat ederken her adımda kaybolduğunu düşündüğün şeyler birer iz bırakır. Ama bu izler seni nereye götürür? Gizli kalmış her anı, her düşünce ve her duygunun ardında ne gizli? Aradığın şeyi bulmak için ne kadar ileri gidebilirsin? Kaybolmuş sanılan her şey seni gerçek amacına bir adım daha yaklaştırır. Zihnin karanlık köşelerindeki sırlar ortaya çıktıkça ışık daha parlak hale gelir. Hazır mısın? Gerçek ile hayalin, sorular ile cevapların sınırlarını zorlamaya. Bu kitap her sayfasında seni bekleyen bir bilinmeyenle, seni daha önce hiç tanımadığın bir yolculuğa çıkaracak. Okudukça daha fazla merak edecek, her cümlede daha derinlere ineceksin. Kendini bulmanın yolunun aslında kaybolmaktan geçtiğini göreceksin. Artık seçim senin. Kaybolduğun yerde mi kalacaksın, yoksa bu yolculukta kendini yeniden mi keşfedeceksin?
Hemen web sitemize girerek eseri satın alabilirsiniz. Keyifli okumalar.